Hazreti Ayşe validemiz şöyle diyor. Benim şu evimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Allah'ım, ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara zorluk çıkaran kimseye sen de zorluk çıkar. Ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara yumuşak davrananlara sen de yumuşaklık göster. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İsrailoğullarını peygamberler yönetirdi. Bir peygamber ölünce yerine bir başka peygamber geçerdi. Fakat benden sonra peygamber gelmeyecek, birçok halifeler gelecektir. Bunun üzerine ashab-ı kiram, Ya Resulallah, bize bu konuda ne yapmamızı emredersin diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Halifelere başa geçiş sırasına göre biat edin. Sonra onlara karşı görevinizi yapıp itaat edin. Onlar size karşı görevlerini yapmazlarsa Allah'tan size yardım etmesini isteyin. Zira size karşı görevlerini yapıp yapmadıklarını Cenab-ı Hak onlardan soracaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamber Efendimiz ümmetini çok severdi. Onların incinmesini asla istemezdi. iki. Bizi bu kadar çok seven Peygamberimizi bütün gönlümüzle sevmek ve onun izince gitmek bir vefa borcudur. üç. İdarecilik görevi olan kimselerin idare ettiklerine karşı anlayışlı ve şefkatli davranması gerekir. dört. Kötü ve merhametsiz idarecileri Peygamber aleyhisselamın bedduası iflah etmez. beş. İsrailoğulları zamanında peygamberler hem din hem dünya işlerini yönetirlerdi. altı. Müslümanların ilk seçilen halifenin peşinden gitmeleri, daha sonra ortaya atılarak halife olduğunu söyleyenlere yüz vermemeleri gerekir. Aksi halde toplumda fitne ve kargaşa baş gösterir. yedi. Birlik ve beraberliğin bozulmaması için seçilen yöneticilere itaat etmek dini bir görevdir. Görülen bazı yanlış uygulamalar ve hatta haksızlıklar sebebiyle yöneticilere baş kaldırmak doğru değildir.
sekiz. Yöneticiler yönettiklerine iyi davranmadığı takdirde Allah Teala kendilerinden bunun hesabını çok ağır bir şekilde soracaktır. dokuz. Efendimizin haber verdiği gibi kendisinden sonra pek çok halife gelip geçmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlamayı ve bu hadis-i şerifler mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.